Bittiyse şarjör çıkar.
Reload'da çalışması. Mesela bu zor.
Bittiyse şarjör çıkar. Atım yatağını gördüm. Kapak düşür, tetik düşür, silah boşa. Saat mi? Süre 14.65.
Masum yok değil mi lan? Masum yok değil mi lan?
Masumlarımız temiz. Ogi yazıyor musun?
Aha, değil mi?
Bir dahakine
Aha.
2 0 1 1 1 0.
2 0 1 1 1 0.
Çok ıska atıyoruz ya.
Çok iyi yaptın abi, ne ustası ya.
Sağ ol.
Are you ready?
Ready.
Stand by.
Sikeceğim ya.
If finish, unload and show clear. If clear, slide forward, pull trigger, holster.
Ayağa bastın değil mi?
Süre 35.82, bir ayak prosedür var burada.
Abi buraya çizgi çizmişsin.
Oh, pardon, pardon.
Aman hakeme müsaade edin.
0 değil mi? 0 0.
0 0.
Turgay abi şu bütün dengeni bozdu. 0.
0.
Burası çift mermi mi?
Yok, tek. Tek abi, orada bir tane tek attım ya.
1 1.
1.
Ne?
Ya bir tane bir.
Evet.
Bir tane daha bir.
Evet.
5, 10 var.
0.
Amına koyayım ya.
0.
Hiçbir şey yok. Aa, mis.
Buradayım.
If finish, unload and show clear. If clear, slide forward, pull trigger, holster. Süre 15.98. 0 0 0 0 0 0 0, masumlar temiz.
Stand by.
Ayağa kalk bittiyse.
Bravo.
Şarjör çıkar. Atım yatağını kapak düşür, tetik düşür, sınıfla.
Kaç süre? 135.
Makina makina.
9.35. 0.
0.
Tam zero, bravo. 9.35.
Bravo.